Merhaba sevgili gebelerimiz. Şimdi sizlerle içinizde korku, gerginlik yaratan doğum olayına ilişkin alternatif doğum teknikleri hakkında kısa bir bilgi vermeye çalışacağım. Doğum doğal doğum olarak, müdahalesiz doğum olarak bizim her zaman düşündüğümüz ve bütün anneleri aslında normal doğum olarak gözlemlediğimiz ancak endikasyonlar olduğu zaman müdahalelere doğum geçtiğimiz bir durum olarak düşünebiliriz. Doğum kendi başlamalı deriz. Doğum boyunca hareket özgürlüğü olmalı deriz. Doğum boyunca gibi duygusal ve fiziksel destek verilmeli deriz. Tıbbi gerekçe yoksa müdahaleden kaçınılmalıyız. Sırt üstü yerine dikey pozisyonları desteklemeliyiz ve tercih etmeliyiz. Doğum sonrasında anne ve bebek bir arada kalmalı diyerek bu alternatif doğum tekniklerinde sizleri nelerle nasıl rahatlatabiliriz? Bunları kısaca paylaşmaya çalışacağız. Aslında baktığımızda doğum herkes için korkunç görünen bir olay. Ama bunun tek nedeni nedir? Doğum öncesi dönemde bu fikre sahip olmamamız ve dolayısıyla bizim gözümüzün korkutulması. Peki korku olduğu zaman ne oluyor? Korku benim ağrımı tetikliyor. Ağrı olduğu zaman bu korku ağrı birleşimi bende gerginlik yaratıp doğum olayının aslında daha zor aşamalardan geçmesini sağlıyor. Ve dolayısıyla kişiler o güzel doğum bilgelik yolculuğunu güzel anılarla değil, her zaman aklında zor yaşadığı bir dönem olarak getiriyor. Bizim amacımız burada sizlerin bunu en özel gününüz olarak kabul edebilmeniz, bu güzel doğum bilgelik yolculuğunda her şeyi farkındalıkla yaşayabilmeniz, dolayısıyla sonuçlarda inançsızlık, korku, kaygı ya da müdahale gerektirmeden bu olayı güzelce bitirmenizi sağlamak istiyoruz. Doğum bedenin bir eylemi, asla doğum savunma hali değil. Derin bir gevşemeye gereksinim var. Dolayısıyla doğumun desteklenmesinde pozisyon çok önemli. Destek ve cesaretlenme, burada gebe ile güven ilişkisinin kurulması çok önemli. Bilgilendirme ve eğitim doğum salonuna alınmadan önce çok önemli. O yüzden bütün annelerimize diyoruz ki doğum öncesi mutlaka gebe kollarından faydalanıp bu gebelik ve doğuma dair eğitimlerinizi tamamlarsınız. Bu yolculuğu çok daha keyifli yaşayacaksınız. Gevşeme tekniklerinin öğretilmesi ve kullanılması yumuşak ve sakin tutum için gerçekten çok önemli. Doğum sonrası bağlanmaya izin verilip desteklenmesi de bu işin apayrı bir güzellik tarafı. Hiçbir tıbbi endikasyon olmadığı sürece anne ile bebek birlikteliği sürekli sağlanmış olup anne ile bebek aynı odada kalıp ve bunların ayrılmasına izin verilmeyip bu desteğin sağlanması bütün hepimizin toplum sağlığında da çok önem arz ettiğini biliyoruz. Yürüme, hareket etme ve pozisyon serbestliği bizde ne yapıyor? Ağrıyla baş etmede ve özellikle doğumun ikinci evresinde de daha kısa bir dönemi daha rahat geçirmemizi sağlıyor. Bilgilendirme, hayal kurma, odaklanma, müzik dinlenme ve ses çıkartma yine bizim kullanacağımız alternatiflerden. Peki bunlar ne işe yarıyor? Bilgilendirme, sizlerin bu konularda bilgilendirilmeniz, bu bilgileri almanız anksiyetenizi ve korkunuzda azalma sağlıyor. Hayal kurmanız gevşemenin sağlanması ve ilginin dağıtılmasını sağlıyor. Kadınlar tarafından rahatlı, rahatlatıcı olarak değerlendirilmekle birlikte odaklanmada dikkatin herhangi bir odak noktaya verilmesi yine sizin bu olayda daha rahat olmanızı sağlıyor. Müzik dinlemeyi dileyen annelerimiz bunu rahatlıkla yapabiliyorlar. Anksiyete ve korkuda azalma, gevşeme, dikkatin dağılması, işitsel uyarının da ağrıyı doğrudan baskılaması teorisiyle annelerimiz bu konuda çok rahat ediyor. Ses çıkarma yine vokalizasyonda çok önemli. Annenin sert olmayan, kendini baskılamayan tarzdaki ses çıkarmaları onu acayip derecede rahatlatıp annenin bu konuda gevşemesine neden olabiliyor. Destek ve cesaretlendirmede baktığımızda kadınların dişil gücüne ve bilgilerine güvenmek ve doğum fizyolojisine uygun ortamların hazırlanması inanılmaz derecede etkin olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla pozitif psikolojik yaklaşıma baktığımızda bu iş kabullenmeden geçiyor. Ben inanıyorum, ben bunu yeneceğim, ben bunu yapabilirim ve ben kendime güvendiğim için buradayım olgusunu ve bu işin bu ağrı dalgalarıyla birlikte geleceğini, her dalganın bebeği size bir adım daha yaklaştırdığını kabullenerek yapacak olursak bu yaklaşımla beraber doğum olayını keyifli hale getirebiliyoruz. Tekniklerimiz arasında sizleri rahatlatmak amacıyla hareket ve pozisyonlar, müzik, yoga, pilatesler, masajlar, hidroterapi, soğuk sıcak uygulamalar her zaman için uygulanmakta ve bunlardan hastanelerde rahatlıkla hizmetlerinizi alabilmektesiniz. Dolayısıyla gevşeme ve nefes tekniklerine bakacak olursak bunlar için de gebe okullarında sizlere çok güzel eğitimlerimiz düzenlenmekte. Bu gevşeme ve ses çıkartma etkinlikleriyle beraber ne yapıyor? Nefes gevşemeye yardımcı oluyor. Gebenin spontan çıkardığı sesler konusunda cesaretlendirme oluşuyor. Sakin ve rahat ses tonunun kullanılması anneyi daha da rahatlatıyor. Yüksek perdeli seslerin ise anne ve bebeği gevşetmediği, annenin daha da gerginleştirdiğini gözler önüne seriyor.
Masajlar çok önemli. Endorfin salgılatan üç önemli bölgeye sizlere eğitimlerde verilen ve aynı zamanda doğum ünitelerinde ebelerimiz tarafından uygulanan bu masajlar kalçanızın iki yan tarafına, kalçanın ve belin tam ortasına mesela uygulanan bu masajlarla doğum ağrısını yöneltmede, bunun etkinliğini azaltmada ya da ilgi dağıtmada çok büyük faydalarını görüyoruz. Yine uzman fizyoterapistlerimiz eşliğinde gevşeme ve yoga terapistleriyle beraber bu konudaki rahatlıklarımızı kullanabiliyoruz. Doğumda yine kullanacağımız diğer bir tekniğe bakacak olursak alternatif olarak aromaterapiyi kullanabiliriz. Amaç hoş bir koku, koklanarak gevşemenin sağlanması. Bu kişisel tercih olarak da değişebilir. Lavanta, portakal çiçeği ya da kadının tercih ettiği farklı kokuları kullanabiliriz. Sizlere burada bir de hypnobirthing'den kısaca bahsetmek istiyorum. Doğuma ait negatif düşüncelerden sıyrılma, bedeni tanıyıp içgüdülerle harmanlama, kendine, bebeğine güvenme ve doğuma hazırlığı sağlamadır hypnobirthing. Enerji psikolojisi tekniği veya duygusal özgürleşme tekniği dediğimiz kısımda ise nokta nokta rağmen, yani bu ağrıya rağmen ya da bu duruma rağmen kendimi seviyorum, onaylıyorum ve kabul ediyorum. Enerjisiyle biz bu doğum bilgelik yolculuğunu yürütecek olursak emin olun keyifli o en güzel günün tadını çıkarıp geriye güzel anılarımızı bırakmış olacağız. Sizlere bir de son olaraktan suda doğumdan bahsetmek istiyorum. Alternatif tekniklerden birisi. Ortalama otuz yedi derecede karnı kaplayacak şekilde suyla dolu özel olarak hazırlanmış havuzlarda gerçekleşen bir alternatif doğum şekli. Eğitimli ekibimiz, özel ekipmanlarımız, hidroterapide ise travayın ilk evresini birkaç dakikayla saatlik sürede ılık duş almamız. Bunlar travayın sadece bir veya daha fazla evresinin suda geçirilmesi, gevşeme ve ağrının azaltılmasındaki esas nokta olarak baktığımızda annenin doğum eylemine aktif katılım imkanını sağlamakta. Acil durumlarda diğer yöntemlerin uygulanabilme olanağını da sağlamakta. Peki kimler suda doğum yapabilir sevgili annelerimiz? Yazılı onam vererek suda doğurmayı tercih eden hastalarımız. otuz yedi gebelik haftasının üzerinde olan annelerimiz, bebeğinin pozisyonunun baş olarak yani baş prezentasyonunun olması, normal ağırlıkta olması bebeğimizin, reaktif N S T dediğimiz bebeğin iyilik halini değerlendirdiğimiz durumun tam yerinde olması, ee, annenin sularının erken gelmemesi, vücut kitle indeksinin çok yüksek olmaması, medikal ya da obstetrik açıdan risk faktörü olmayan yani düşük riskli grup annelerinin olması.
Peki kimler suda doğum yapamaz? H I V ve hepatit virüsünü taşıyanlar, gebelikte tekrarlayan vajinal veya idrar yolu enfeksiyonu olan annelerimiz, bebeğin başıyla gelmediği durumlar, çoğul gebelikler, otuz yedi haftadan önceki gebelerimiz, daha önceki doğumunu sezaryenle yapan annelerimiz ve de annede kalp, şeker, yüksek tansiyon varlığı, yani kronik hastalıkları olan annelerimiz suda doğum yapamazlar diyoruz. Teşekkür ediyorum.